Ile.
E, uyku apnesinin tedavisi nasıl yapılıyor diye merak edenler varsa hocam neler söylemek istersiniz?
Hı hı. Şimdi uyku apnede biliyorsun beyin oksijensiz kalıyor. Yani vücut oksijenle çalışır. Oksijen gitmediği zaman bütün hücrelerde ölüm meydana gelir. E, öncelikle de küçük damarlarda gelir. Küçük damarlar nerede? Bir, beynin içerisindeki küçük damarlar beyni bozduğu için demans ve Alzheimer'a sebep olur. Kalp damarlarını tıkamaya başlar. Kalp damarlarını tıkadığı zaman da kalp krizine sebep olur. Üçüncüsü de özellikle cinsel damarlar, yani penisteki damarlar daralttığı için de erkeklerde sertleşme problemlerine sebep olur. O yüzden şunu yapacağız. Uyku apneli insanlar eğer uyku esnasında gece yatarken pelerin tarzında baş bölgesine, omuz bölgesinde terlemeleri varsa uyku apne olabilir, bu bir.
Hmm.
Gece idrara çıkıyorlarsa, ki idrara bir insanın normalde gece çıkmaması gerekiyor. Vücudun kendini koruma mekanizması vardır. İdrar kesesi gece bir şekilde uykuya geçince kendini genişletir ki kişi uyanmasın, tuvalete gitmesin diye.
Alan tanır yani.
Aynen. Aynen onu.
Şişkinlik yapmaz, uyandırmaz. Tabii çok su içmediysek değil mi hocam?
Yani böyle ak- akıllı.
Çok su içince şey oluyor, dayanılmaz.
Evet, çok su içmediysek. Tabii.
Evet.
Ama uyku apnelilerde bu mekanizma bozulmaya başlar.
Çok enteresan.
Bu bir. İkincisi, daha da önemli bir şey var. Bir klima düşünün. Klimaya diyorsunuz ki odanın sıcaklığı belli bir seviyenin altına düştüğü zaman odanın sıcaklığını artır diyorsunuz.
Hı hı.
Bizim beynimizde de vücudun oksijeni düştüğü zaman kendini uyandır ve nefes aldır diyorsunuz. Uyku apnelilerde bu sensör, bu alıcı bozuluyor. Bu alıcı bozulduğu için de kişinin oksijeni düşebildiği kadar düşüyor. Mesela desem ki sana hadi nefesini tut. Bakalım ne kaça kadar düşüreceksin? Şu an senin oksijenini ölçsek doksan sekizdir. doksan altıya düşüremezsin, böyle nefessiz kalırsın.
Kalırsın. Hı hı.
Onlarınki altmışlara, ellilere kadar düşebiliyor çünkü sensör bozuk.
Hmm. Peki.